Merhaba arkadaşlar, severek izlediğimiz Masum dizimizin 173. bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Modi ailesinin avrat şenliklerinin ikinci gününe geldiklerinde alanda elektrik kesintisi yaşanmıştı. Bengali kadınlarla kısa bir tartışma sonrasında jeneratör devreye girer ve alana elektrik gelir. Şenlik kaldığı yerden devam ederken Kokila sakin bir yere gidip telefonla konuşmak ister. Ancak telefonun şarjı biter. Bu sırada Kokila yanında oynayan 4-5 çocuğa elektrik çarpabileceği için başka yerde oynamalarını söyler. Çocuklar Kokila'yı dinlemez. Kokila sinirle çocuklara bağırır. Çocuklar da oradan uzaklaşır. Kokila çocuklar gittikten sonra ufak bir kulübenin içinde gümüş renkli yapışkan bir kağıt görür. Kağıt parçasını almak için kulübeye girdiğinde çocuklar Kokila'yı odaya kilitler. Kokila her ne kadar çocuklar kapıyı açın dese de maalesef ki çocuklar çoktan oradan uzaklaşmıştır. Kokila'nın kilitli kaldığı kulübe aynı zamanda elektrik kablolarının geçtiği yerdir ve Kokila içerideyken Bengallilere giden elektrik kısa devre yapar. İçeride yanmamak için kablonun alevini söndürmeye çalışır ancak kablo birçok yerden yandığı için Kokila sadece kulübenin içerisindekine müdahale edebilir. Sonunda dışarı çıkmayı başaran Kokila ilk işi olarak elektrik şartellerini indirir. Bu sırada herkes elektrik şartellerinin yanına gelir. Kokila'yı gören kadınlar elektriklerini söndüren kişinin Kokila olduğunu söylerler. Herkes Kokila'yı suçlar. Kokila ise kısa devre yaptığı için söndürdüğünü söyler. Görevli memur kabloları inceleyip herkesin hayatını kurtaran Kokila'ya çok teşekkür eder. Ertesi gün olduğunda Savita evinin çöplerini Modi konağının önüne bırakır. Kokila hemen Savita'nın yanına gelir, çöpleri kendi kapısının önüne bırakmasını ister. Ancak Savita çöpleri almayacağını ve bundan sonra buraya koyacağını söyler. Gopi Kokila'ya döner ve memurdan çöp tenekesi istemeliyi zanneder. Kadın görevli çöp kutularını gönderir ama bu sefer de etraftaki herkes oraya çöpünü atar. Etraftaki çöpler ve pislik artık Modi konağına iyice sinmiştir. Raşide Savita'dan intikam alma planı yapar. Savita'nın misafirleri geldiğinde onların ayakkabılarını kapının önünden çalar ve kokmuş çöp tenekesinin içine atar. Gopi'nin ise normal şartlarda zaten hamile olduğu için sürekli midesi bulanmaktadır ama bu çöp olayından sonra iyice daha da artmıştır bu olay. Ahem Gopi'nin sürekli midesi bulanması ve eli burnunda gezmesine çok üzülür ve Gopi'ye öyle romantik bir sürpriz hazırlar ki Gopi gördüğünde gözlerine inanamaz. Bütün evin ve özellikle odalarının her tarafına kokulu mumlar koyar ve etrafa güzel kokular saçması için tek tek bu mumları yakar ve Gopi'nin elinden tuttuğu gibi mumları Gopi'ye gösterir. Artık midem bulanmayacak, artık sen de bebeğim de rahat edeceksiniz der. Ben her zaman senin ve bebeğimin yanındayım der. Bu durum Gopi'nin çok hoşuna gider. Belli bir müddet sonra Modiler dışarı çıktığında çöplerin orada yine Savita ile karşılaşır. Ama Savita kendi kazdığı kuyuya kendi düşer. Çöpler ne kadar Modi ailesinin evini etkilediyse Savita'nın evini de bir o kadar etkilemiştir. Savita bu duruma daha fazla dayanamaz ve oracıkta bayılır. Ona yardım eden ise yine Modiler olur. Bölüm sonuna geldik arkadaşlar. Açıkçası ben şenliğin son gününü iple çekiyorum.